Kafesinden kaçmış birer kartal gibi, aç bir kurt gibi, amansız bir Sayan Dağı fırtınası gibi geldiler üstümüze prensim. Son askeriniz de orada can verdiğinde ve son bayrak da toprağa düştüğünde onlar hiç arkalarına bakmadan ve sanki hiç savaşmamış gibi sürdüler atlarını bozkıra. Prensim, soruyorsunuz ya nasıl durdurabiliriz diye. Efendim, onlar durdurulamazlar. Çinli komutan Hotusu'nun Çin prensine hitaben yazdığı mektuptan alıntı. İnsanları yücelten iki büyük meziyet vardır. Erkeğin cesur, kadının namuslu olmasıdır. Bu iki meziyetin yanında hem erkeği hem kadını şereflendiren bir meziyet de vardır. İcabında tereddütsüz canını feda edebilecek kadar vatanına bağlı olmak. İşte Türkler bu meziyetlere ve fazilete sahip kahramanlardır. Bundan dolayıdır ki Türkler öldürülebilir fakat mağlup edilemezler. Napolyon Bonaparte, Fransız İmparatoru. Poltava'da esir oluyordum. Bu benim için bir ölümdü. Ancak kurtuldum. Bu nehri önünde tehlike daha da kuvvetli olarak belirdi. Önümde su, ardımda düşman, tepemde cehennemler püsküren güneş. Su beni boğmak, düşman beni parçalamak, güneş de beni eritmek istiyordu. Yine kurtuldum. Fakat bugün esirim, Türklerin esiriyim. Demirin, ateşin ve suyun yapamadığını onlar bana yaptılar, esir ettiler. Yalnız ayağımda zincir yok, zindanda da değilim. İstediğimi yapıyorum. Fakat bu defada şefkatin, asaletin, nezaketin esiriyim. Türkler beni işte bu elmas bağa sardılar. Bu kadar asil, bu kadar nazik bir milletin arasında hür gibi esir olarak yaşamak bilsen ne kadar tatlı. Demirbaş Charles, İsveç Kralı, Ruslardan kaçıp Osmanlı'ya sığınmıştır. Türk, asillerin asilidir. Yapma olmayan, gösterişi bulunmayan bu pek yüce asalet ona tabiatın hediyesidir. Pierre Loti, Fransız romancı. Türklerin yalnız sonsuz bir cesareti değil, iradeleri sersemleştiren bir sihirbaz zekası da vardır. İşte Türk bu zekasıyla zafer kazanır, uygarlıklar yaratır ve insanlık dünyasında en şerefli hizmeti başarır. Zaten Avrupa'nın yarısını yüzyıllarca boyunduruk altına almak başka türlü mümkün olamazdı. Çarnayev, Rus komutanı. Savaşın zevkini almak isteyen herkes Türklerle savaşmalıdır. Townsend, Birinci Dünya Savaşı sırasında Bağdat'ta savaşan İngiliz komutan. Doğulu önderler milletlerinin başında ayrılmayarak her hükümetin temeli olan şu iki kanunu hakkıyla yapıyorlar. İyi yola yürümek ve kötülüklerden korunmak. Bu asil hareket Ruslardan fazla özellikle Türklerde çok göze çarpıyor. Auguste Comte, Fransız sosyolog, matematikçi ve filozoftur. Türk kadınlarının en büyük süsü Türk oluşlarıdır. Onlar süslenmek için elmas veya zümrüt takınmıyorlar. Belki üzerlerinde taşıdıkları o taşları süslemiş veya kıymetlendirmiş oluyorlar. Çünkü her Türk kadını canlı bir inci ve paha biçilemez bir pırlantadır. Lady Mary Wortley Montagu.
Türkler kahramandırlar. Dostlarına zarar vermezler. Yüce Türk milleti tuttuğu eli bırakmaz, sözünden dönmez, iyi ve kötü günlerde dostundan ayrılmaz. Böyle bir ulusla el ele vermek, yeryüzünde her zorluğu yenmek için sonsuz bir güç ve yetenek kazanmak demektir. John Amos Comenius. Türk'ün güzel yüzünü, kuvvetli endamını, pırıltılı kostümünü, zarif tavırlarını, kibar gülüşünü, aslanca kükreyişini fırçayla göstermek mümkün değildir. Zor olan Türk'ün özünü göstermektir. Bu öz ay ışığı gibi görülür fakat gösterilemez. Alexander Gabriel Deschamps. Kılıcı insafsız bir beceriyle kullanan Türk'ün eli yendiği insanların yarasını sarmakta da ustadır. Lord Byron. Türk askeri cesurdur, anavatanını sever ve onun için gerekirse çekinmeden canını feda eder. Albert Einstein. Türk milleti 2000 yıldır profesyonel askerdir. Bütün Türklerin mesleği askerliktir. Donaldson. Türklerin ruhu yeniden parlayacak ve silah kullanmak için doğan bu kahraman milletin tarihi eski ışığını tekrar bulacaktır. Helmut von Moltke.